Melek tasarrufu öğreniyor.
Hava kararmaya başlayınca hemen elektrik düğmesine basıyorum. Salonumuzu 4 tane ampul aydınlatıyor. Hatta evin koridorundaki ampulleri de açıyorum. Evde hiç karanlık yer kalsın istemiyorum. Evin içi ışıl ışıl aydınlanıyor. Babam işten az önce geldi. Biraz sonra akşam yemeği yiyeceğiz. Ben de lavaboya gidip elimi yıkadım. Hemen sofraya geçip oturdum. Annem yemekleri getirirken babam da lavabodan çıkmıştı. Ben babam gibi düşünmüyorum. Birkaç tane ampul daha açık olsa sanki ne olacak? Babam az önce de musluktan su aktığını söyledi. Su o kadar çok ki hiç bitmez ki. Bu kadar su aksa da su biter mi? Sanırım babam biraz abartıyor. Yemekten sonra annem ve babama yaptığım ödevlerimi gösterdim. Bana ödevlerle ilgili birkaç soru sordular. Bu sırada kalem kutumdaki kalemlerim ve silgim annemin dikkatini çekmişti.
Melek, bunları daha 2 gün önce aldık. Ne de çabuk yıpratmışsın. Koca silgiyi kenarından koparmışsın.
Dedi.
Bundan sonra daha dikkatli ol. Savurganlık yapıyorsun.
Dedi babam. Yenilerini almaları için biraz ısrar etsem de cevapları hayır oldu. Biraz sonra odama gidip çalışma masamın üstündeki masal kitabını aldım. Öğretmenimiz kitabı okumamızı istemişti. Yarın masalla ilgili soru soracaktı. Kitabı kısa sürede okuyup çantama koydum. Çalışma masamın okuma ışığını da açık bırakıp yatağıma yattım. Odamın içinde ışık olmasını istiyordum. Sabah kalktığımda okuma ışığı kapatılmıştı. Annem ya da babam ben uyurken kapatmış olmalıydı. Elektrik ampullerini sevmiyor olmalılar. Hemen kapatıyorlar. Elimi yüzümü bol su ve sabunla yıkayıp kahvaltı sofrasına oturdum. Tam bu sırada annem
Musluğu tam kapatmamışsın. Su akıyordu. Daha dikkatli ol.
Dedi. Kahvaltının ardından çantamı alıp evden çıktım. Her gün olduğu gibi Sibel kapıda beni bekliyordu. Yolda Sibel'e annem ve babamın su elektrik konusundaki sözlerini söyledim. Sibel bir an durdu.
Öğretmenimiz ihtiyaçtan fazla kullandığımız eşyalar ve ürünler bizi fakirleştirir demişti. Ben de evde musluğu sıkıca kapatıyorum. Odadan çıkarken de elektrik anahtarını kapatıyorum. Sibel de annem ve babam gibi düşünüp hareket ediyordu. Sınıfa gelince kalem kutumu da açıp derse hazırlık yaptım. Tam bu sırada Sibel kırılmış kalemlerime ve koparılmış silgime baktı. Melek, bütün kalemlerin kırılmış. Silginin hali nedir böyle? Bunları 2 gün önce kırtasiyeci Ali amcadan almamış mıydın? Dedi şaşkın bir ifadeyle. Bu sırada birkaç arkadaşım daha yanıma geldi. Onlar da kalemlerime bakınca biraz utandım. Sibel'e cevap veremedim. Hemen kalemlerimi sakladım. Öğretmenimizin de gelmesiyle ders başladı. Konumuz tasarruftu. Öğretmenimiz kısa bir tanıtım filmi izletti. Filmde suyun, elektriğin, okul araç gereçlerimizin ve diğer eşyalarımızın nasıl kullanılacağını anlatıyordu. Filmdeki çocuk temizliğini yapınca musluğu sıkıca kapatıyordu. Odası aydınlıksa ışığı açmıyordu. Hava karardığında odanın aydınlanacağı kadar ampul yanıyordu. Kırtasiyeden çok sayıda okul araç gereci alsa da bunların birkaçını okula götürüyordu. Böylece okul araç gereçlerini çok uzun süre kullanıyordu. Film hatalarımı gösteriyordu. Filmin bitmesiyle öğretmenimiz uygulamalı olarak bize bilgiler verdi. Sibel'le okuldan çıkıp eve giderken tasarruf hakkında konuştuk. Bundan sonra tasarruflu olacağıma söz verdim.